Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amerikan Girl'lerin Naya'sını açacağız. Haydi gelin beraber açalım. Hmm, bakalım Naya arkadaşımız neler getirmiş. Güzel bir not defteri, kamera ve kıyafetleri. Galiba Naya arkadaşımız bir gezgin. Naya arkadaşımızın saçları da çok güzelmiş. Galiba Naya arkadaşımız bir safaride gezmeye gidiyor. Çok güzel eteği ve cepleri de açılıyor. Ben artık Naya arkadaşımı açmak istiyorum. Dayanamıyorum. Naya arkadaşımla beraber biz biraz sohbet ettik. Ve Afrika'da yaşam düşündüğümüzden daha çok zormuş. Ve burada Afrika'dayken çektiği fotoğraflar buradaymış. Burada hayvanların resimlerini koymuş. Maymun, ha- aslan, zebralar ve zürafalar. Burada en sevdiği arkadaşları kediyle köpeği varmış. Arkadaşımızın bize bir sürprizi varmış. Acaba ne? Naya ne sürprizi? Sürpriz. Tamam o zaman hemen geliyoruz. Naya arkadaşımız da safari turunda giydiği elbiseyi göstermek istedi. Sürprizi de buymuş. Elbisesi çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biz Naya ile şimdi bir sonraki safari turuna çıkacağız. Evet arkadaşlar, böyle daha çok videolarımız videolarımız gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkesi çok seviyoruz.